Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Grand Theft Auto Vice City'ye tier list yapacağım. Biliyorsunuz en son bir oyun çiftlik oyunu yüklemiştim YouTube'a, ona da bakmayı unutmayın. İsmi City Island, hani şehir adası. Bugün sizlerle <clears throat> biliyorsunuz GTA 3'e yapmıştım tier list. Tüm GTA karakterlerini sıralamıştım. Şimdi bugün sizlerle birlikte bunları sıralayacağım. Hazırsanız başlayalım baş karakterle. Biliyorsunuz sıra sıra gidiyorum böyle şey. Yani bunun ismi neydi? Umberto Robina'nın babasıydı. Yanlış aldı ıslah. İsmi neydi unuttum abim. Bina. Alberto Robina, aynen. Alberto Robina. Umberto Robina'nın babası abi biliyorsunuz. Yani çok sahnelerde gözükmüyor. O yüzden ortaya koyabiliyorum bunu abi. Gereksiz de değil. Bu papazdı. Bak papaza normalde papaz görev vermesi lazım. Vermedi ya. Papaz. Ama yine bence çok iyi bir karakter koyabilirim iyiye. Bu gruptan abi, Love Fist grubundan direkt ortaya koyacağım. Gitarcı. Aunt Poulet, yani Paule, Haitililerin lideri biliyorsunuz. Yani Tommy Vercetti'ye yani yanlış şeyler içiriyor ve Küba ailemlerini öldürüyor. Yani nefret ettiğim bir karakter, bana göre kötü bir karakter ama berbat değil. Bu Avery Carrington olması lazım. Bir dakika bakayım yine. Yo. Yok yok, bir dakika. Umberto hangisiydi lan Umberto? Umberto. Yok Umberto şey pardon. Avery Carrington bu galiba. Avery. Tamam. Umberto Robina bence yine iyi bir karakter. BJ Smith abi biliyorsunuz. Bu Mercedes'in babası diye biliyorsunuz çoğunuz ama aslında öyle değil abi. Mercedes Cortez küçükken bu Avery Carrington, ya bu Gonzalez galiba ya.
Bu Gonzales. Avery Carrington hangisi? Avery. Ah, şu Gonzales, pardon. Bu inşaat işçisi. Biliyorsunuz Tommy Vercetti en zor görev yaptırıyor. Şu uçak var ya, helikopter şey. Evet, diğer şey lider düşmanı arkadaşlar. Yani rakibi. Anlatamadım tabii ki. Yani kısaca kötü adamları, yani rakip şirketteki adamları öldürüyor, öldürtüyor. BJ Smith araba galerisinin şefi abi. Direkt çok iyiye koyamayacağım. Ortaya koydum. Zaten bir sahnede gözüktükleri için anlaşılmıyor. Saks ortaya diyemeyeceğim. Sana koyamam. Kötü değil. Ortaya koydum. Tamam. Yani bu gereksiz ya. Kötü. Bu kimdi? O grubunun kadını, adamı. Ayırmayacağım. Bu Biliyorsun taksi firmasına dondurmacı lan bu dondurmacı. Yok, dondurmacıdan nefret ediyorum bu dondurmacıysa. Hayır, bu dondurmacı. Tüm kulumun. Şu galiba taksici aynı. Yok yok, şu taksici. Ve bunlar GTA San Andreas'ta olacak insanlar. İsimleri neydi ya bunun? Pardon, bir aklıma gelsin. Yok, aklıma gelmiyor şimdi isimleri. San Andreas'ta biri dondurmacı.
Donutçu, hot dog, bir de şeyci. İsmi neydi? Tamirci. Aklıma gelmiyor. Aklıma gelince zaten alt kısmına yazacağım isimlerini. Şimdi çok iyiye koyamayacağım. Kötüye koymayacağım. Ya da tamam, San Andreas'tan iyi oraya oynadı. Yok ya, ortaya koyalım. Bu da bizim 70 bine aynen aldığımız Bakısmane'nin lideri, yani patronu. Karakteri de çok iyi. Gonzales. Gonzales'i şu an kötüye koyacağım. Şimdi hikayesini anlatayım. Karşılaşacağım. Abi Gonzales biliyorsunuz Cortez'in sağ kolu ve aynı zamanda polis ajanı. Ricardo Diaz'a çalışıyor. Casus gibi bir şey. Böyle zaten hangi Treasure Swine, yani bu Gonzales öldürdüğümüz görevde Gonzales öldürüp kovalarsak, öldürmeyip kovalarsak en sonunda polis merkezine gidiyor ve bizim etrafımıza polis şey diyor. Bizden kaçıyor yani. Bu Lee. Lee mi? Henry miydi? İlk bölümde ölenler. Victor Vance ölenler abi. Yani kötü. Bu polis olduğu için şuraya koyabilirim ama. Şöyle. Bu Hillary King. Yani banka soygunda yine alıyoruz bunu. Şoför olarak kaçarken bununla kaçalım diye ama direkt ölüyor. Yani berbat bir karakter koyabilirim. Bu da kardeşine kaçma. Sen de şuraya gel. Heh. Jezz Torrent. Love Fist grubunun üyesi. Heh. Sen de gel. Şimdi tartışmadan bunu koyalım. Cortez arkadaşlar biliyorsunuz Mercedes'in babası gibi gözüküyor ama çoğunuz onu babası olarak biliyorsunuz aynen ama değil. Mercedes yani şu kadın nerede? Küçükken bu onun babasını öldürüyor ve sonra bunu alıp kendi kızı gibi yetiştiriyor. Ama bence o oyunun efsane karakterlerinin arasında yer alıyor. Ken Rosenberg bizim avukatımız zaten biliyorsunuz. Tommy Vercetti'nin en güzel, en iyi arkadaşı. Fakat sonra Tommy Vercetti zengin olunca, ortak olunca Ken Rosenberg ile bir şey oluyor, küsmet oluyor, küsüyorlar. Ve hatta San Andreas'ın fragmanında bile bu adam San Andreas'a kaçıyor. Los Santos'a pardon kaçıyor. Ve Carl Johnson'a bir görevde San Andreas'ta Tommy diyor. Yani oyun için efsane karakterler arasına koydum abi.
Aha. Bak Kent Paul, bu da San Andreas'ta bir karakter olacak. Bunu çok iyi koydum. Lance Vance. Ah. Lance Vance Victor Vance'in, yani burada var mı Victor Vance? Victor, Victor, Victor. Victor yok gibi. Victor Vance'in kardeşi abi. Abisi mi kardeşi mi bilmiyorum. Oyunun başında biliyorsunuz Victor ölüyor. Ve Lance de intikam için Tommy Vercetti ile birleşip Ricardo Diaz'ı bitiriyor. Fakat Tommy Vercetti Vice City şey olunca, yani zengin olunca Lance Vance'i şey etmiyor abi. Para vermiyor falan filan. Ve Lance de ihanet edip Sonny Forelli ile beraber Sonny Forelli'nin tarafına geçiyor. Ve Tommy Vercetti öldüreyim derken Tommy Vercetti tarafından final görevinde öldürülüyor. Lance Vance'i efsaneye koydum. Bu da Henry. Lee'nin yanına git. İlk bölümde ölenlerden biri gördü. Bu da zaten, bunu biliyorsunuz zaten çoğunuz şey olarak biliyor. Şef olarak biliyorsunuz fakat kendisi seri katil. Hatta Mr. Black hani telefondan görevler veriyor ya. Onun abi bu adama veriyormuş görevi. Biz onun telefonunu alınca Mr. Black, Umberto Robina gibi insanlar bizi çağırıyor. Hey şef, gel bu adamı bugün indir. Bu adamı böyle indir. Fakat Tommy Vercetti ile konuşmuş oluyor. Bu taksici mi? Yok, bu dondurmacı, şuradan anladım. Yani nefret ediyorum dondurmacıdan. Biraz kötü kötü bir karakter. Çocuklardan nefret ediyormuş. Hatta Tommy Vercetti çocuk diye onu dövüyor. Sopa bastonunu dövüyor. Mercedes Cortez. Lan oyunda sadece bir kadın mı varmış? Oha, genç. Hiç tartışmasız. Evet diyeceğim. Lan kız ne ya? Bu ne? Bu kimdi? Bir dakika. Bu Victor Vance'e benziyor lan. Yok. Bu Vercetti çetesinin üyesi. Vercetti çetesinin şeyini koyabilirim şuraya. Hoppa. Mitch Baker motorcu çetesinin yine.
Bu kimdi ya? Aha, bu şey bizim. Evet. Papaz Richard bu. Tamam. Kübalı. Bu Kübalı Pepe miydi? Yok, bu ölen olan. Rico. Aynen Rico gördüm. Rico. Bu da bu grupta. Phil Cassidy. Dan. Bir kovuyor kovuyor adam bombacı olduğu için. Bunu konuşmayacağım çünkü GTA 3'te de biliyorsunuz söylemiştim bu file. Ricardo Diaz hiç atılmasız. Oyunun baş düşmanlarından biri. Efsaneye koyacağım. Ve Pepe. Pepe yine mi sen Pepe? Direkt kardeşiyle ayırmayalım. Sonny Forelli oyunun baş düşmanı. Onu da buraya koyacağım. Şimdi 2-3 karakter birden söyleyeceğim. Hangilerini koymuştum? Ha. Rico. Şu ikisini koymuştum. Bunlar hiç önemli değil. Ricardo Diaz biliyorsunuz. Abi şeyin Vice City'nin sahibi, zengini. Hatta oyunda ilk başta Victor Vance'in ölümüne 5 milyon doların da yok olmasına neden olan adam bu arkadaşlar. Yani sonra biliyorsunuz zaten izlediyseniz, zaten benden izlemeseniz başkasından izleseniz de biliyorsunuz. Tommy Vercetti ve Lance Vance bunun kafasına bir el ateş ediyor ve malikaneyi alıyorlar. Yani malikane Diaz Mansion, Vercetti's Mansion oluyor. Bu yapımcı, film yapımcısı Steve Scott abi. Steve Scott'u direkt ortaya aldım. Orta sahaya aldım. Şey filmleri çekiyor. Uygunsuz filmler çekiyor. İsmini söyleyeyim şimdi zaten. Küçük insanlar izliyor. Önemli değil. Tommy Vercetti. Vercetti mi vermeseler mi? Heh. Hiç tartışma. Kötü karakter koyma bir gereksiz. Şaka lan şaka. Gül diye. Heh. Koydum. Umberto Robina. Koydum buraya. Ve bu da berbat karakter. Koydum. Şimdi sıralamasını yaparsak. Efsaneden en güçlü Tony 1. Sonny 2. Lance 3. Diaz 4. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Hatta nasıl yapsak? Tamam. Çok iyi. En iyisini Ken Rosenberg koyacağım. Sonra bunu da şöyle yapsam. Avery Carrington. Tamam. Yok ya, papaz. Şöyle koydum. Şimdi çok iyi. Ortada. Ortaya şunu koyabilirim, en güçlü. Tamam. Bu sıralamayı bozmasın. Rico ölmedi. Rico'yu al şöyle. Jess. Şimdi. Bence Jess. Tamam böyle. Bu da gruptan. Şöyle. Ben böyle hareketli foto atılır mı ya? Ondan sonra şunu koyacağım. Sonra Vercetti'nin adamını koyacağım. Sonra Steve Scott koyacağım. Sonra şu Rock'n'Roll'cuyu koyacağım. Tamam. Zaten bundan bu daha güçlü. Kötü. Ha. En kötü karakter şu. İkinci yere şunu koyalım. Bu da kötü. Kardeşler ayırma. Bu Gang olduğu için. Berbat'a şunu, şunu, şunu koydum. Yani benim tier listim bu kadar. Şimdi isimlerini sayarsak böyle oluyor. Tommy Vercetti, Sonny Forelli, Lance Vance, Ricardo Diaz, Alberto Robina, Donald Love, Colonel Juan Cortez, Ken Rosenberg, Mercedes Cortez, Avery Carrington, Ken Paul, Mitch Baker, Phil Cassidy, bunun ismini bilmiyorum, şu an aklıma gelmiyor.
Cam Jones, Mr. Richards papaz olan. Bunun ismi neydi ya? Aklıma gelmiyor ne? Colonel neydi ya bunun adı? Gonzalez, Alberto Urbina, Rico, Jezz Torrent. Bunların üçünün ismini biliyorum. Mr. Smith. Smith miydi ya bunun ismi? BJ Smith doğru. Bunların ikisinin ismi gelmiyor şu an aklıma. Vercetti'nin adamı. Steve Scott. Jezz Torrent. Bu olması lazım Jezz'in. Bunun adını bilmiyorum. NPC user yine. Candy. Taksi firmasının lideri. Paulette. Theo Till. Guardian. Lee Henry. NPC. Motorcu çetesi lider üyesi. Gereksiz karakterlerden Hillary King, motor çetesinin üyesi ve taksi patronu. Dondurmacı. Tamamdır, bu bölümden bu kadar. Diğer bölümde artık bundan 2-3 ay sonra çekerim. GTA San Andreas bitince. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.